Artık bitti ve sen özgürsün. Bir daha eve gelme.
Dilara boşanmak istediğini söyledi. Her şey şimdi başlıyor Gülseren. Hazırlıklı ol. Kim bilir neler olacak.
Rahmi Gürpınar'ı iyi ağırla. Kredisini yüksek tut.
Abi bize kredin sonsuz senin.
Ay yok, ben oynamayacağım, ben gidiyorum.
Ne kadar içeride?
Tek ev diye oturdu, şimdiden 300 bin içeride abi.
Ofisin mali, polis, vergi dairesi her şey kaynıyor. Kim benimle uğraşıyor, niye uğraşıyor, arabama niye bomba koyuyorlar? Neden ihale alamıyorum?
Cihan'ın hayatından kopan her parça beni memnun eder. Bir şeyi yok etmek istiyorsan önce parçalara böleceksin.
Delikanlı mısınız lan siz?
Geldin yalıda oturuyorsun. İstediğin her şeyi yaptım. Daha ne istiyorsun benden?
Al şu videoyu bir seyret.
Kapat şunu, biri duyacak.